Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte park yapacağız. Arkadaşlar bugün buraya bu kısmı bir park yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta oyunu bize bu şekilde anlatmakta ve böyle böyle. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle böyle bir park yapacağız. Böyle lan ne biçim başlangıç yapıyorum, tövbe. Compound. Şu an oyunu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam bu renk. Arkadaşlar bugün park yapacağız. Böyle yollar falan inşa edeceğiz ve bazı isimlerini yazıyor, güzelmiş. Ne? Ve param yetmiyor. Param yetmiyor değil, yetiyor aslında. Arkadaşlar bugün dediğim gibi sizlerle böyle bir park yapacağız. Abi ne biçim video başlangıç, tövbe estağfurullah. Neyse böyle. Ama tabii ki ben ne yapıyorum? Ben değişik birisi olduğum için silgiye basıyorum abi. Ve basamıyorum. Arkadaşlar şu şeyden sürekli çıkıyor videolarda. Şu neymiş can? Tamam. Abi niye basamıyorum ben bunu ya? Basmak istiyorum ya. Piker. Arkadaşlar şimdi daha hiçbir şeye basamıyoruz. Oo, Yiğit Park. Arkadaşlar bu arada şeyimi değiştirdim. Kapak profil fotoğrafımı. Kendi karakterimi koydum. Evet şimdi arkadaşlar. Oha. Oha. Abi. Var ya felaket olur abi. Abi fena yani. Tamam abisi. Oo. Abi ev. Tek kelimeyle ev. Neyse şimdi lan yer koymak ne lan? Abi çok değişik konuşuyor. Ya yer koymak istiyorum ben. Ha. Coin Parts. Arkadaşlar Asya bugünlük yanında yok. Kardeşim. Hadi kardeşim. Oba buradan da hemen tak diye buraya giriyorsun. Biraderim. Arkadaşlar böyle bir Şurayı genişletelim arkadaşlar. Ve bu taraflara da yapacağız. Abi çok gaza geldim. Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederim. Dönme dolap. Her şey, her bir boktan koyacağız. Aa bekle, hizalı olacak, bana ne? Ben çok simetrik bir adamımdır. Abi. Tamam, gel gel gel. Birazcık uzak yapmak istiyorum çünkü. Çünküsünü anlatacağım. Oha çok uzak oldu lan. Tamam abi. Giriş kısmını buraya yapalım. Saçma demeyin. Böyle bir yol yapacağım. Abi ben niye bu kadar gıcık bir şekilde gülüyorum ya? Tövbe estağfurullah. Oğlum hadi ya. Tamam, burada kısa bir ayırma yapmak istiyorum. Farklı bölümlere gidecek. Gitmesini istiyorum. Gidecek ne lan? Böyle gidecek. Hala gidecek diyorum. Ama bayağı güzel. Benim aklımda ben mimarım. Mimar. Lan. Tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi buraya da bir şey koymak istiyorum. Ve burayı birleştireceğim. Mutlaka. Bam, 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 bam. Birleşti, tamam. Tamam, buraya da bir tane bir şey koyacağım. Bir tane bir şey ne? Oğlum ya çok gıcık konuşuyorum. Tamam, al sana bir araba. R'ye basınca dönebiliyor aynen. Tamam abicim, buraya koyalım. Ne yaptım lan ben? Abicim? La ben istemiyorum bunu. Yok, çıkmak istiyorum ben buradan. Hı. Tamam, bu ne? Ya ben bunu sileceğim, çok gıcığıma geldi. Confirm. Confirm. Şimdik. Buraya. Bu ne abi, saçma sapan şeyler var yalnız. 2000 ya, çok az. Paramız az. Arkadaşlar bir saniye, kardeşim geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videomuzun olmazsa olmazı Asya geldi. Merhaba Asya'cığım.
Evet.
<laughs> Merhaba.
Az önce abim bana kızdı.
Yani geldi yani, bir videoda da olmasın dedim. Sürekli oha.
Oha.
Aa çok güzel. Asya taklidimi yapma. Bak şimdi buraya ne koyalım? Bunu koyalım tabii ki.
Çıktı.
Evet arkadaşlar.
Zaten kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ama ben abi ben unutuyorum ya.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abi kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer videomuza, kanalımıza like atmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı değil, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğenirsiniz, bu bebeğim bütün videomuza like atın.
Asya'cığım süper anlattın. Tebrik ediyorum kendini. Seni tebrik ediyorum kendini ne oğlum?
<laughs>
Kendini tebrik ediyorum kendini. <laughs> Tövbe estağfurullah. Abi paramız azaldı yalnız hemen.
Arkadaşlar, şu anda paramız azaldı.
Evet.
Burada abimin resmi var.
<laughs> Evet.
Okula giderken resmi babam aldı yani.
Aynen. Aa, burada başka aletler var mı? Aa, ama bu kadar. Aa, başka şeyler de var bak. Ne alaka, yokmuş. Oha varmış. Allah Allah Allah, burada var bir sürü şey. Gondol var. Ağzını kırayım. Abi para mara artmıyor ki, vermiyorlar hiçbir şey.
Açmıyor ki, vermiyor bir şey.
Ya Asya'cığım taklidimi yapma lütfen.
Ya
Gıcık oluyorum.
Aa, dönen.
Aa.
Dönen.
Hey dönem buraya oturuyoruz.
Ama ben dönen kaydak çok severim.
Yo, burada da bir tane kaydırak var Asya.
Değil mi?
Aynen.
Dönen kaydak çok severim.
Bak bu neymiş? Talon. Talon ne lan? Yok salon.
Oha, burası bizim yerimiz.
Evet burası Yiğit Park. Cameron. Ne haber lan Cameron?
Bilmiyorum.
Para vermeden boş boş yürüyorlar. Ben niye bu?
Arkadaşlar, bebeğimi aldım şöyle bir keltoş bebek. Saçın görmeyin. Ama ayıp, ayıp saçın görmek.
Aynen bayağı keltoş.
Evet, gel.
Ama yani bayağı keltoş.
Evet. Böyle saçlarını kesmişler.
Ama yani bayağı.
Kıt kıt böyle yapmışlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Şapkasını da böyle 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 bağlamışlar. <laughs> Ama emziği kayboldu.
Yani ben burayı aynen. Ben burayı böyle genişletmek istiyorum arkadaşlar.
Emziği varken şapkası kaybolmuştu.
Aynen bakın buraya bayağı bir genişlettim ben burayı.
Değil mi?
Evet. Ben burayı bayağı genişlettim arkadaşlar. Oraya koyamıyorum.
Oba. Ha, o kısma koyamıyoruz.
Arkadaşlar, o yüzden bizim videomuza like atmayı unutmayın.
Hangi yüzden? O yüzden. <laughs>
Otobüsünden.
Kız bak seni yerim bitiririm.
<laughs> Yeme bitireyim.
Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte küçük bir park yapmaya çalıştık. Böyle buraları falan filan yaptık. Böyle müşteriler geliyor.
Oyun bitmedi mi?
Müşteriler geliyor. Asya bana bırak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz
Asya'nın gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Dur dur dur.